Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dikkat! Bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir demişiz. Bununla neyi ifade etmek istiyoruz arkadaşlar? Nihayetinde ters U düşünün, ters V düşünün. Yani yukarıya böyle gitmiş, gitmiş, gitmiş ama artık aşağıya doğru yönelmiş olan hisseleri inceleyeceğiz. Bunlar ne derece yönelmiş? Ee, buna bakacağız. Yani tam bir aşağıya doğru yöneliş var mı? E, satma zamanı gelmiş mi, gelmemiş mi? Ne derece gelmiş? Bunu incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Yani e, şunu da ifade etmekte fayda var. altı yüz adet hisse içerisinde bu yönelimi yapmış olan hisseler bizim otomatik olarak karşımıza geliyor. Biz de gelen bu hisseleri sizlerle birlikte analiz etmeye çalışıyoruz. Yani bir trend sürüyorsanız veya portföyünüzde olan hisseleri zamanında satmak gibi bir niyetiniz var ise, hani çok uzun vadeci değil de hani orta vadeci veya kısa vadeci iseniz o zaman bu video tam size göre diyebiliriz. Sözü uzatmadan hemen ne yapalım? Başlayalım. Başlamadan önce de yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okuyabilirsiniz. Alsat tut tavsiyesi vermiyoruz. Şimdi hemen açtık. Liste otomatik karşımıza geldi bizim. üç adet, üç, altı, yedi adet hissemiz bulunmakta. E, isimlerini söyleyeyim fakat dediğim gibi içeriğine bakmak gerekiyor. Yanlış anlaşılma olabilir. E, Bülbüloğlu Vinç, e, D C T T R kodlu yani D C T Trading dış ticaret hissemiz. E, üçüncü sırada R A L Y H kodlu R A L Yatırım Holding. Üçün, dördüncü sırada Atlantis Yatırım Holding. E, beşte ne var? Altıda Fener, Hareket Proje Taşımacılık ve İşbir Holding hisseleri bulunmakta. Bunlardan Bülbüloğlu Vinç'ten bir başlayalım isterseniz. Bülbüloğlu Vinç hissemizin arkadaşlar bir kanal yapısı varmış. Normalde bu mavi çizgileri görüyorsunuz. Ee, bir kanal yapısı varmış. Bu kanal yapısı e, bir süre önce aslında bozulmuş. E, bu sebeple ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu hissemizin yukarıya giderken e, tamamen sınırları aştığını görebiliyoruz. Ama şu şekilde koyarsak o zaman e, daha doğru bir sonuç ortaya çıkabilir. Şuraya aldık. Şuraya da aldık. Yani günden güne çıtasını yükselten bir hisse imiş Bülbüloğlu Vinç. Şimdi bizim burada önemli olan tepedeki çizdiğimiz sınır değil, aşağıdaki çizdiğimiz sınır arkadaşlar. Çünkü alım fırsatı tepede doğmaz, aşağıda doğar.
Hissemiz ne yapmış? Hissemiz bugün bizim indikatörümüz demiş ki sat sinyali veriyorum demiş. E, bu pembe ok burada belirmiş. Lakin bizim üç adet indikatörümüz var biliyorsunuz, al ve sat sinyali veren. Bu üç adet indikatörden e, en altta bulunan indikatörümüz, burada bir uzun yeşil çubuk görüyorsunuz. O kırmızıya dönmüş. Ne zaman? iki gün önce. Mart'ın on üçünde dönmüş. Sinyal aslında iki gün önce gelmiş arkadaşlar. Son seans gününden bir gün önce bu indikatörümüz bize sat sinyalini vermiş. İkinci indikatörümüz de neydi? Ve bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun indiği anda bir sinyal, sat sinyali oluşuyordu. Ve yine aynı alttaki indikatörle aynı tarihte Mart'ın on üçünde bir sat sinyali gelmiş. Üçüncü indikatörümüz ise e, ne yapıyordu? Daha ihtiyatlı, daha bir garantili ilerliyordu. O sinyalini bir gün sonra verme ihtiyacı hissetmiş. Peki ne yapmak gerekir? Normalde bu hissemizin bir kanal yapısı var gibi görünmekte. İki kere bir, iki kere ne yapmışız? Dip noktalarını kesen bir çizgiyi biz çizmişiz ve bu çizgiye göre hissemizin yüz üç virgül doksan üç seviyesine ulaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yani ilk seans açılışında, bugün günlerden cumartesi, pazartesi seans açılışında hissemiz yüz üç virgül doksan üç seviyesine kadar inebilir. E, hatta inmeli de. Yani bu inişi ister pazartesi yapsın, isterse salı yapsın, isterse kıdım kıdım yavaş yavaş çarşambaya da sarkıtsın. Ama biz ne istiyoruz? Bu mavi çizgimize hissemizin bir dokunmasını istiyoruz. O da yüz üç virgül yetmiş beş seviyesi imiş. Bugünkü seviyemiz bu. Ee, yarın veya diğer gün veya üç gün sonrasında aksatacak olursa cılız bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Yani yüz üç seksen beş, yüz üç doksan beş falan şeklinde karşılaşabiliriz. Ama çok da uzun süreceğini zannetmiyorum. Hemen ilk seans gününde de e, buraya hissemiz değebilir. Değdikten sonra ne olacak? Arkadaşlar değdikten sonra bir alım fırsatı Bülbüloğlu Vinç hissemizde oluşabilir. Alıma nasıl geçersiniz? Bu çizgimize değdiği anda alıma geçilebilir. Bu büyük bir risktir. Alım fırsatı var diye geçersiniz. E, burada bir tercih meselesi. Daha fazla kar edeyim diye insanlar zemin noktasına hisse değer değmez giriş yapabiliyorlar. E, yapılmaz diye bir şey yok. Fakat daha garantili olarak e, ilerleyecek olursak da neyi bekleyeceğiz?
Buraya dokunduktan bir gün sonra yeşil yakmasını ve yeşil yaktığı yaktığı yeşille bir önceki günün zirve seviyesini geçmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yaptığı takdirde o zaman ne olacak? E, hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelmiş olacak. Peki ondan sonra nereye gidecek? Ondan sonra da yüz kırk iki virgül elli bir seviyesine gitmesi beklenilir. E, daha sonraki günler tabii e, birkaç gün içerisinde gidecek olursa bu seviye bu şekilde biraz daha yükselecektir. yüz kırk üç, yüz kırk üç buçuk şeklinde. E, yani arkadaşlar bu hissemizin iki gün önce satılmış olması gerekiyormuş. E, bir miktar daha düşmesi bekleniliyor Bülbüloğlu Vinç hissemizin. Bülbüloğlu Vinç hissemizin arkadaşlar e, bilançosu çok iyi gelmedi. Hani öylesine bir açıp bakalım. Öylesine bir açıp baktığımız zaman ne görüyoruz? Satışlarımız yüzde on düşmüş. Net dönem karımız yüzde yedi e, yukarıda. E, fakat e, çeyreklik bazda bakacak olursak nedir? Satışlarımız kötüye gitmiş. Yani satışlarımızı artırabilmeyi başaramamışız. Bu sıkıntılı bir durum. Ama buna rağmen çeyreklikte net karımız ne yapmış? Neredeyse üç katlamış arkadaşlar. E, bir diğer tablodan bakacak olursak e, başka ne söyleyebiliriz hissemizle alakalı diye hemen bir verilerini çağırıyorum. Hissemizle alakalı söylenebilecek bir şey daha. F K ve F D bölü FAVÖK değerleri de aslında ideal seviyede. Öz sermaye karlılığımızda e, ideal diyebiliriz. Biz minimum yirmi beş bekliyoruz. yirmi iki gelmiş. Bu da iyi. Ama net kar büyüme oranımız eksi de. Netice itibariyle özetleyecek olursak net satışlarımız ve karımız azalmış. Bundan dolayı bir sıkıntı mevcut. İşte bu sıkıntıdan dolayı hissemiz bu e, mevcuttaki kanal yapısı içerisinde hareket etmeye devam edebilir. Yani şurada daha önce oluşturmuş olduğu bir, iki, üç tepe noktası var. İşte daha da yukarılarda bir tepe daha oluşturabilir. Ee, yani biraz yavaştan alaraktan yukarıya gidebilir. Normalde Bülbüloğlu Vinç bizim sevdiğimiz hisselerden, takip ettiğimiz hisselerden bir tanesi. Ama e, bizim sanıyorum ki asil listemizde, hem asil listemizde yok hem de yedek listemizde yok. Ayrıca üçüncü listemiz var bizim. E, takip etme ihtiyacı hissettiğimiz hisseler listesi. O e, liste içerisinde Bülbüloğlu Vinç halen durmakta. E, bilançosu da çok çok kötü diyemeyiz kesinlikle. Yani hissemiz e, alsat hissesi mantığında ilerlemeye devam ediyor gibi görünmekte dedik. Bu kadar çok uzatmaya gerek yoktu. Haklısınız, size katılıyorum. Hemen ikinci hissemize geçiyoruz. D C T.
Dış ticaret hissemiz. Bu hissemizdeki durum nedir? Bunda da bir kanal yapısı var imiş. Ama bu kanal yapısı ne olmuş arkadaşlar? Daha dün bozulmuş. Maalesef bozulmuş arkadaşlar. Neden bozulmuş? Bozulma e, ihtiyacı hissetmiş mi? D C T. Yani gerekli miymiş? Bilançosu o kadar kötü mü gelmiş? Bir bakalım. Onu da yorumlamaya çalışalım. Şimdi açtık yıllık bazda arkadaşlar satışlarımız ufak bir miktar artmış olsa da net dönem karımız baya baya düşmüş. on bir binden eksi kırk üç bine düşmüş. Çeyrekliğe bakıyoruz. Çeyreklik bizim için daha önemli dedik. Her zaman aynı şeyi söylüyoruz. Çeyreklikte de satışlarımızı bu sefer iki iki buçuk kat artırmışız. FAVÖK kötü. Çeyreklik net karımız yükselmiş. Ee, nihayetinde yarım yamalak bir vaziyet D C T T R hissemizde. Bir diğer taraftan baktığımızda öz sermaye karlılığımız ekside. Bundan dolayı F K değerimiz görünmüyor. Net kar büyüme oranımız baya baya düşük seviyede. Görüldüğü üzere e, F D bölü FAVÖK değerimiz de görünmüyor. Netice itibariyle özetleyecek olursak net satışlarımız ve karımız hissemizde azalmış arkadaşlar. Bu biraz hayal kırıklığı doğurmuş. Nihayetinde yüzde doksan azalış var. yüzde doksan azalışla sekiz nokta on beş milyon T L net kar açıklıyor. E satış da e, ne olmuş? yüzde otuz sekiz azalmış. E, böyle bir durumda maalesef iyi şeylerin oluşmasını böyle bir anda bekleyemeyiz. Hissemiz zaten yukarıya doğru dik bir açıyla geçmişte bilanço öncesinde yükselmiş. Nereden nereye gelmiş bakalım. yetmiş beş günde yüzde doksan dört oranında bir yükseliş gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani bu hissemizin aslında bir düzeltme yapmaya da ihtiyacı var. O düzeltmeyi de şimdi yapmalı diyoruz. Ee, o yüzden son seans gününde artık mavi zemin çizgimizin altına taşmış, aşağıya inmiş durumda. Daha da inebilir mi? Sinyal daha yeni gelmiş. Ee, bu indikatörümüz, üçüncü indikatörümüz tarafından yeni gelmiş sinyal. Peki diğer iki indikatörümüz ne diyor arkadaşlar? Diğer ikisi de bize Mart'ın onunda sat sinyalini vermişler. Onlar daha erken vermişler. Ama nihayetinde birazcık daha aşağıya inince diğer indikatörümüz de devreye girmiş. O da sat sinyalini vermiş. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra Arkadaşlar hissemizin nereye kadar inmesini bekleriz? Biraz da düzeltme yapma ihtiyacım var dedik. O zaman otuz sekiz virgül otuz altı seviyesine inme ihtimali var. Yetmez ise arkadaşlar nereye gelecek hissemiz? otuz altı virgül seksen dört seviyesine de düşebilir. Tabii ki bu hisse portföyünüzde yoksa ne kadar düşse sizin için kârdır. O kadar, o derece alım fırsatı vermiş sayılır. Yani hissemizde tamam satış azalmış, kar azalmış ama e, neticede hani çeyreklik bazda da baktığımızda bir gayret durumu söz konusu. Bir sonraki bilançoda eğer toparlayacak olursa yine hızlı bir ivmelenmeyle şurada görmüş olduğunuz gibi yukarıya dik bir açıyla tekrar gitmeye devam edebilir. E, dedik fazla söyleyecek bir şey yok bu hissemizle alakalı. Grafiğini de bu şekilde bir kayıt altına alalım. Kapattık hemen. Üçüncü hissemiz R A L Yatırım Holding hissesinin grafiğini de açıyoruz. Grafiği açtığımız zaman ne gördük arkadaşlar? Bir yapı mevcut değil. Buna bir yapı oluşturabilir miyiz? Bakıyorum şöyle. Şöyle bir yapı oluştursak buna uyar uymaz. Bu şöyle bir dursun. Bunun paralelini alalım. Şu yukarıya bir atalım. Yukarıya attık. Şunu da şöyle getirelim. Şöyle bir yapı mevcut. Bu yapı bizim hiçbir işimize yaramıyor. Eğer bu hisse dört yüz altmış bir T L'den üç yüz altmış bire kadar düşerse o zaman işimize yarayacak. Ama düşeceğini de ben zannetmiyorum. E, o yüzden hissemizin şöyle dengeli bir kanal yapısı e, mevcut değil. Düşüş sinyalini ne zaman vermiş? İndikatörümüzün bir tanesi son seans gününde Mart'ın on dördünde vermiş. Diğer ikisi de bir gün önce Mart'ın on üçünde sinyali vermişler. Bu hissemiz aşağıya doğru gidiyorum demiş. Giderken ne yapmış arkadaşlar? Şuradaki sivrinin altına inmiş. İndiği için biraz daha ineceğini düşünüyoruz. Nereye kadar inecek? dört yüz yirmi üç virgül seksen yedi seviyesine kadar hissemizin düşmesini ilk etapta bekliyoruz. Bu yetmeyecek olursa nereye kadar gidebilir? dört yüz on dört virgül elli yedi. O da yetmeyecek olursa üç yüz doksan iki virgül yirmi beş seviyesine kadar da düşme riski bulunmakta R A L Yatırım Holding hissemizin. Ee, R A L Y H koduyla onun da bilançosunu bir çağıralım isterseniz. Bilançosunu çağırdığımız zaman arkadaşlar e, yıllıkta bazı veriler aslında güzel duruyor. E, hem satış güzel artmış, hem net dönem karı artmış, çeyreklikte karımız artmış. E, sıkıntı nerede? Sıkıntı çeyreklik satışlarda. Bir anda çökmüş. Bir anda satışlarını durdurmuş arkadaşlar.
Böyle bir sıkıntımız var. Nedenini, hikmetini biraz detaylıca araştırmakta fayda var. Yani eğer bu hisse sizin portföyünüzde varsa zaten kap haberlerini falan takip etmeniz gerekiyor. Orada daha iyi bir size fikir verebilir. Şimdi hissemizin diğer verilerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Çok güzel bir öz sermaye karlılığı bulunmakta. Net kar büyüme oranında mevcut. Sıkıntı nerede? F K değerimiz biraz yüksek. F D bölü FAVÖK değerimiz de olması gerekenin dört katı yukarıda. Netice itibariyle net dönem karımız artmış ama işte bu satıştaki düşüşlük bizim ayağımıza çölme, çelme takıyor arkadaşlar. Ee, bu çelme ne derece takılıyor? Onu hep beraber göreceğiz. Nihayetinde iki gün önce sat sinyali gelmiş. Hissenin elinizden çıkması gerekiyormuş. Düşüşün ne kadar derinleşeceğini bilemiyoruz. Vermiş olduğumuz destek seviyelerinden bir tanesine kadar gidecektir. O seviye artık neresi olur? Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Dedik, bunu da kapattık ve dördüncü hissemiz olan Atlantis Yatırım Holding hissesinin grafiğini açtık. Bu hissemiz bizim hiçbir listemizde bulunmuyor. Daha önce pek de incelememişiz açıkçası. Neden incelemiyoruz arkadaşlar? Böyle kesik kesik çizgiler oluşturan e, yani hisselere çok fazla bakmıyoruz. Bunlardaki değişim çok hızlı bir şekilde olabilir. Nasıl hızlı? Hemen şurada söyleyelim. Hani en başlangıca gitmek istemiyorum. Gözüken haliyle öylesine bir elli gün gittim arkadaşlar. iki ay bile olmadı. elli günde yüzde üç yüz. İşte yeri yerinden oynatan bir hacim. Biraz daha işin başlangıç tarafına gittiğimiz zaman iki yüz on gün içerisinde bin iki yüz doksan üç, on üç katlık bir yükselişten bahsediyoruz bu hissemizde. Bu e, hissemizin e, diğer verilerine bakalım mı? Hani merak edenler için bakabiliriz. Hissemizin adı neydi? Atlantis Yatırım idi. Hemen Atlantis Yatırım'ın F K değerini merak ettim arkadaşlar. Bu tarz çok yükselen hisselerin F K değerine öncelikle bakmak gerekiyor. F K değeri yüksekse yani lot sayısı da pahalı manasına gelmekte. Ve hissemizin neyini göremiyoruz? Son bilançosu açıklanmamış arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte on iki açıklanmamış. iki bin yirmi dörtte dokuzun bilançosunu o zaman çağıralım. Bakalım o bilanço bize ne söyleyecek?
Şimdi böyle e, parçalı, zıplayan e, mum çubuklarını sevmiyoruz dedik ya. İşte bizim mesela kantitatif analiz dediğimiz Halk Yatırım'ın kullandığımız sitesinde de bu hissemizin kodunu yazdığımız zaman karşımıza hiçbir veri gelmedi. E, bu tarafta da bu sitede de bu hisse incelenmemiş arkadaşlar veya incelenmeye gerek duyulmamış gibi bir durum söz konusu. Ee, hemen şöyle geliyoruz tekrardan. Neyi gördük? F K değerinin göremedik. Niye göremedik? Çünkü öz sermaye karlılığı da eksideymiş. Ekside olduğu için F K değerini de göremiyoruz. F K'ya başka bir yerden bakmaya çalışacağız. F K neymiş arkadaşlar? Bir önceki bilançoda F K açıklanmış, iki bin dokuz yüz kırk yediymiş. Yani bu hisse spekülatif bir şekilde haddinden fazla, çok fazla yükselmiş. Burada P D bölü D D değeri de çok yüksek zaten. Ee, o yüzden bu hisse şöyle yapmış, böyle yapmış, şu sinyali vermiş demenin de bir manası aslında yok arkadaşlar. Ee, biraz uzak durulması gereken bir hisse kıvamında durmakta. Yani buradaki seviyeleri de şu anda vermek istemiyorum. Bunu kapattık. Fener'e geldik. Fener'e geldik. Bir Galatasaraylı Fenerbahçe grafiğini inceler mi diye bir soru aklıma geldi. Çok saçma bir soru. Ben fanatik de değilim arkadaşlar. Galatasaray'ın da çoğu e, maçına zaten bakmıyorum. Ama yabancılarla bir takım, herhangi bir Türk takımı maç yaptığı zaman izlemek hoşuma gidiyor. Dedik bu hissemizde bir sinyal gelmiş. Ne zaman gelmiş arkadaşlar? Bu sinyal iki gün önce geliyor. Fakat e, bu hissemizde de garip bir durum var. Neden garip bir durum var? Absürt absürt boşluk bırakarak çıkıyor, boşluk bırakarak düşüyor. Yani e, pek bir hisseden çıkış şansı e, vermiyor, giriş şansı vermiyor. E, asıl sinyal aslında bu beyaz çizgimizin altına mum çubuğunun düştüğü anda gelmiş arkadaşlar. O şekilde bakmak lazım. Mart'ın yedisinde geliyor. E hocam sen niye karşımıza şimdi çıkardın? Bizim indikatör, indikatörümüz ne yapıyor arkadaşlar? İki gün önce vermiş. Diğer üçüncü indikatörümüz. Pembe ok iki gün önce oluşmuş. O da nedir? Mart'ın on üçüne tekabül etmekte ama hissemiz yatayda. Hissemiz yatayda olduğu için ne diyebiliriz? Şu mavi çizgimizi bir paralelini oluşturalım. Öncelikle şöyle bir e, isterseniz şöyle koyalım. Şu aşağıdan da şunu alalım. Şurayı birleştirelim. Şöyle bir üçgensel yapı ne oldu? Oluştu. Bu üçgensel yapıya göre hissemizin kırk sekiz virgül sıfır altı seviyesine düşmesini bekleriz. Yani düşüşün derinleşme ihtimali yüksek gibi arkadaşlar Fenerbahçe hissemizin. Dedik, kapattık. Hızlıca hareket teknolojiye, hareket proje taşımacılık hissesine geldik.
Hareket proje taşımacılıkta e, daha önce bir zemin noktası belirlemişiz. O zemin noktası yerle yeksan olmuş, paramparça olmuş. Onu da hemen siliyoruz. Yeni bir zemin noktası oluşturabilir miyiz? Direkt şu şekilde kendi oluşturmuş olduğu zemin noktasının çizgisini koyalım. Nedir arkadaşlar bu çizgi? Bu çizgi altmış dört virgül otuz iki. Çok çok önemli bir seviye. Neden? Daha önce iki bin yirmi dört altıncı ayın on üçünde gelmiş oraya. Daha önce işte dokuzuncu ayda, onuncu ayda falan tekrar tekrar geliyor ve en son üçüncü ayın dördünde, Mart'ın dördünde bu çizgimize dokunuyoruz. Şimdi iki gün önce ve üç gün önce indikatörlerimiz bize sat sinyalini veriyor arkadaşlar. Şu an yatayda olsak da hissemizin altmış dört virgül otuz iki seviyesine bir dokunmasını isteriz. Dokunduktan sonra bunu kırıp aşağıda yeni bir, e, seviye, yeni bir dip noktası oluşturup oluşturmayacağını o gün tekrar inceleyeceğiz. E, buraya dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gitme ihtimali de söz konusu arkadaşlar. Hatta daha yüksek bir ihtimal diyebiliriz. Evet, hisselerimizi yedi adet hissemizin grafiğini inceledik, söyleyeceklerimizi söyledik. Bu kadar yeterli, yirmi iki dakikayı da geride bırakmışız. Aslında arkadaşlar biz bu videoyu her gün çeksek, siz de her gün bu videoyu standart izlemiş olsanız inanın, e, bir trend takibi, e, yapabilirsiniz. Hissenizi zamanında, e, elinizden çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama yorumlarda da hocam ya sen şu hani satılması gereken hisseler videosunu bugün paylaşmadın, niye paylaşmadın diye soran yok arkadaşlar. Siz sormazsanız ağlamayan çocuğa meme verilmezmiş. E, tabir yerinde mi oldu bilmiyorum. E, yani siz yorumlarda bir şeyler yazın ki hani hocam sen şöyle şu tarz bir video çekiyordun ama şimdi niye çekmiyorsun? Mesela fırsat hisseleri şeklinde bizim bir video serimiz vardı. Bu his, bu video serimizin arkadaşlar e, daha önceki ismi neydi? Al sinyali veren hisselerdi. Hiç kimse de çıkıp sormuyor. Hocam sen al sinyali veren hisseleri paylaşırdın. Şimdi artık niye paylaşmıyorsun? Paylaşabilir misin? Diye hani ricada bulunan yok. E, olmazsa arkadaşlar e, aslında çok çok önemli bir video serisiydi o al sinyali verenler ama e, çekmiyoruz. Belki biri, birileri bir gün merak edip sorarsa belki biz de çekmeye başlayabiliriz. Diyelim kendinize iyi bakın. Hala abone olmamış birileri varsa içinizde o birileri o gaflet uykusundan uyansın ve abone olsun diyelim. Ee, beğendiyseniz de beğen linkine tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.